Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tejo Ajanı hakkındaki görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Tejo bayağı bombacı bir karakter yani. Çok fazla bombası falan var. Bir de ultisi tek atıyor. Ultisinin tek atmasının yanında E özelliği zaten ücretsiz özellik. Direkt ücretsiz özelliği arkadaşlar Tejo'nun. Böyle 3 kere falan vurduğunda direkt ölüyor. Ben şey merak ediyorum. Bu e-sporda nasıl olacak? Yani Valorant böyle bir karakteri bu kadar güçlü yaptıysa e-sporlarında nasıl davranacak acaba ya? Hiç bu kadar güçlü bir karakter gelmedi ama bu karakteri zaten nerf kesin gelecek. Yani nerfleneceği kesin. Ama bence daha erken nerflensin. Çünkü arkadaşlar böyle karşı takımdayken falan çok fazla gıcık oluyor insan. Bu bayağı gıcık bir davranış. Bir de Tejo böyle sersemlettiği anda bombasını atarsa kaçış olmuyor. Ya da mesela Vyse'la atıyorum Sage ya da Vyse'la böyle kilitlenirse ya da sersemlerse direkt böyle bombasını attığı gibi ölür yani. Bir de bazen sıkışık alanlarda ultisini kullandığı gibi herkesi öldürebiliyor. O da ayrı bir konu. Ama o yani sıkışık alan olduğu için ultisi de böyle çok geniş değil ama biraz geniş bir ultiye sahip olduğu için az önce sesim çok yüksek geldi la. Neyse. Sahip olduğu için işte böyle bir anda bizi öldürebiliyor tek atarak. Neyse, sizin düşünceleriniz ne? Yorumlara yazın. Ben yani kesinlikle nerf getirilmesini söylüyorum. Güzel bir ajan ama nerf getirilmezse daha güzel. Yani daha böyle kötü olacak. Nerf gelirse daha iyi olur bence. Neyse, o zaman kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız sevinirim. Paylaşacaksanız da paylaşabilirsiniz. Yorumlara da sizin Tejo hakkındaki <laughs> görüşünüzü yazabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, bay bay.